Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora kanalına hoş geldiniz. Amacım kısa birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğum olayları sizinle paylaşmak. Bugünkü konumuz Çin'in yerel yönetim borçları. Orta ile yüksek bir gayri safi yurt içi hasıla büyüme hedefi ve yerel yetkililer için terfi kriterleri mali baskıyı Çin'de kötüleştirdi. Çin'in hızlı kentleşmesiyle birleştiğinde yerel düzey, yerel düzeyde mali harcama talebinde büyük artış oldu. iki bin sekiz küresel mali krizi Çin'in yerel yönetimlerin fonlarının yüzde yetmiş, yüzde yetmiş arttırılmasını gerektirdi. Ve bu da dört trilyon, yaklaşık olarak dört trilyon Çin parası veya beş yüz kırk beş milyar Amerikan doları tutarında bir mali teşvik paketi başlatmasına neden oldu. Buna karşılık yerel yönetimlerin bilanço dışı finansmanı ve hatta gölge bankaları kullanmasına izin veren, veren yerel yönetim finansman, finansman araçları oluşturuldu. Yerel yönetimlerin borç artışları iki bin on dörtte kredi şeffaflığı ve sürdüre, sürdürülebilirliğinin incelenmesini de tetikledi. Yeni bir bütçe yasası eyalet hükümetlerine kamu borçları ihraç yetkisi verdi. iki bin yirmi iki sonunda yerel yönetim borcu dört onda sekiz trilyon Amerikan dolarına ulaştı. O seviyeye ulaştı. Piyasa örtülü borcu ise sekiz onda iki trilyon Amerikan dolarını aştı. Goldman Sachs toplam borcun on iki, on üç trilyon doları aşacağını tahmin ediyor. Değerli arkadaşlarım, Çin yerel yönetimlerin borcu on üç trilyon doları aştı. Amerikan dolarını aştı. Bu trilyon diye bahsediyor. Uluslararası Para Fonu araştırmasına göre Çin'in yerel yönetimleri genel bütçe harcamalarının yüzde seksen beşinden sorumlu ve emekli maaşları, tıbbi bakım ve işsizlik sigortası gibi alanlarda önemli mali görevler de üstlenmekte. Bu yaşlanma ve kentleşme nedeniyle hızlı harcama artışı yaşandığından büyük zorluklarla karşı karşıya yerel yönetimler. Ülkenin en yüksek borç gelir oranlarından birine sahip olan Guangxi'de sosyal güvenlik ve istihdam harcamaları yüzde sekiz nokta yedi, sağlık ve zindelik harcamaları yaklaşık yüzde yarım kadar azaldı. Sabit varlık yatırımı özel sektörde önemli ölçüde etkilenen bir düşüşle yıllık bazda yüzde yirmi birin üzerinde düştü. Ticari bankalar, özellikle de daha büyük olanlar, ÇİN'İN yerel yönetim borçlarının birinci ilk önce gelen finansörleridir. Borç riskleri bu bankaların varlık sağlamlığını ve karlılığını kademeli olarak etkilemektedir. Guizhou eyaletinde Zunyi Road ve Bridge Construction Group şirketi on beş nokta elli dokuz milyar dolar tutarında banka kredilerinde beklenmedik yirmi yıllık uzatma müzakereleri ile faiz oranlarını önemli bir ölçüde düşürdü. Bu sadece bir örnek. Ve ilk on yıl için ana para geri ödemelerini de erteledi. Dolayısıyla bu tip bank, bu tip şirketlerin veya kuruluşların borçlarını ödeyememeleri ve zaman içerisinde erteleme talepleri, hatta bir kısmını ilk senelerde ödeyemeyecekleri anlamına geliyor. Merkezi hükümetin kaldıraç esnekliği göz önüne alındığında sosyal güvenlik harcamalar için devlet kredisiyle desteklenen özel amaçlı tahvillerin getirilmesi geçici bir soluklanma sağlayabilecek buna. Ancak yatırım güvenini arttırmak ve yerel vergi kaynaklarını beslemek için yapısal reformlar gibi uzun vadeli çözümler, özellikle piyasa odaklı bir ekonomiyi özendiren ve dış ticaretteki gerilimleri, gerilimleri azaltan sabır ve stratejik kararlılık, kararlılık gerektiriyor. ÇİN'İN yerel mali ikilemleri ve bunların daha geniş ekonomi üzerindeki potansiyel dalgalanma etkileri ışığında acil ve kararlı bir eylem yapması lazım Çin'in. Yerel yönetim borcu resmi istatistiklerin gösterdiğinden çok daha yüksek olduğu söyleniyor. Bu da Çin hane halkları üzerinde Çin halkının normal, orta ve fakir halkın omuzlaması gereken bir yük. Bu size hiç yabancı gelmiyor herhalde. Çünkü genelde hep böyle oluyor. Tüm borçları yüklenen orta gelirli fakir halk. Değerli arkadaşlarım, videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, lütfen kanalıma abone olun ki size kolaylıkla ulaşayım. Beğendiyseniz beğendi, beğenmediyse beğenmedi butonuna basınız, butonuna basınız ve lütfen arkadaşlarım yorumlarınızı yazın ki ben de kendimi değerlendireyim. Tekrar teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun, sevgilerimle.